Abicim bakın bir durun, videonun yarısında sizin de delirmenize izin vereceğim, tamam mı? Şimdi gidin akıllıca durun.
Amela moko moko.
<laughs> Çocuklarım, çocuklar bakın şimdi akıllı durun.
Mamela moko moko.
<laughs>
Mamela moko moko. Mamela moko moko.
Çocuğum bak kalk kalk.
Mamela moko moko. Mamela moko moko.
Mamelo moko moko.
<laughs> Ödev yapmazsın kalkarsan.
Mamela moko moko. Malema moko moko. Ah!
Kalk hadi.
Malela malolo. Malela malolo.
Ne?
Malela malolo.
Arkadaşlar kimlerin abisi böyle?
Malela lololo. Malela lololo.
Aha Muhammed ödev yapmaya gidiyor, yürü.
Malela lololo.
Kimlerin abisi böyle deli?
Malela lololo. Malela lololo. Malela lololo.
Yeni bir oyun indirmiştim.
Malela lololo.
Çocuk bıkmadın mı?
Malela lololo. Malela lololo.
Bu oyunu ben de bilmiyorum. Abim yeni indirmiş.
Ne?
Bala lolololo, bala lolololo deyip duruyorlar.
Oynadın değil mi? Dream X'in. Güzel değil miymiş?
Yo, şimdi oynuyoruz. Arkadaşlarla birlikte oynuyoruz.
Oha.
Oha! Karavan ne alaka oğlum?
Her türlü araba var.
Eh, tamam.
Yarış arabası var bir tane, git onu seç.
Ben nasıl... E, bu kapalı, bunu seçebiliyor muyum?
Hayır, onu seçme. Dur, yarış arabam var benim bir tane. Onu yirmi dört T L'ye aldım.
Hani para harcamıyordum?
yirmi dört doksan dokuza aldım. Babam izin verdi ama. Videoda değilsin değil mi?
Tamam değilim.
Ha, bunu yirmi dört doksan dokuza aldım buydu. Lan niye kapattın? Ödül veriyordu o.
Bana ne? Bana ne?
Oyna.
Ben oyunu duello yapacağım. Sunucu arıyor.
Dur dur.
Sunucu arıyor.
Sus sus.
Sunucu arıyor.
Abo boku yedin. Bu araba yenemezsin. Sıçsan yenemezsin.
Saplar geçerim.
Ha aynen.
Aynen o sen götüne saplar geçer.
Sus. Şimdi sen nasıl geçiyor izle.
Bununla mı gaza basıyorsun?
Ha, otomatik kendisi gidiyor. Sen yön veriyorsun.
Yeah, some good times.
Pezevenge bak. Öyle oynayamam.
Ay, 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 ay,
Ay, ay ne yapıyorsun?
Allah.
Bak oyna ne oldu?
Sıçtın ha oyunun ağzına. Tekrar başlat.
Ya oyun bozmadım ben. Oyun bozanlık yapma.
İzle. İzle bak benim oynayışımı izle bir de. Sonra videoda da rezil ol.
Never been here before.
Oyna. Video için. Şşş.
<laughs> Just what I need.
Çok güzelsin ya. Bilet niye gitmedi?
V I P'liğimiz var.
You missed this thing. That's a tight fit.
Ama o kazanacak o piç.
Whoa, take it easy.
Kaza yaptı, biz kazandık. Aa, aa, aa. Ama ondan daha çok jeton toplamamız lazım.
Whoa.
Jeton sayımıza bak, ben gözüme ayıramıyorum. Bizimki mi daha fazla, onunki mi?
Yeah, some good times.
Tam şimdi ölürsen biz kazanırız o zaman, değil mi?
Watch it.
He, o daha da oynuyor.
Bak biz kazandık.
Tosta boyut atlatması da bir
Oğlum telif hakkı yiyeceğiz, bu reklamlar ne? Tam videoya başlatabilirsin.
Sen biraz daha oyna, ben anlamadım.
Tamam. Ama bu oyun bak güzel değil. Eğer video videoda oynamak istiyorsan şu oyun daha güzel. Bununla uzun yol yapabilirsin. Dur. Orman yolu ya bir de. İzleyiciler sevebilir.
Wow.
Orman yolu olduğu için.
Aa, şarkısı da var, güzel bir şey.
Hmm, never been here before.
Ne mi çeker?
Hmm, nice place.
Aa, bu senin geçen indirdiğin, benim geri sen sildirdiğim, senin geri indirdiğin.
Aynen ben bunu biliyorum.
Sevmemiştim.
That was close.
Ben mal almışsın bunu şimdi. Bok gibi. Arkadaşlar sizce bu oyun güzel mi? La videodaymışız zaten.
He. Ben YouTube'dan bir bok anlamadığım için ben benim
I think we've got a tail.
benim YouTube olması
Watch it.
Arkadaşlar
Bunda kimseye yarışmıyor.
Yeah, some good times.
Lan anne.
du da da du da du da oyna ya, ben oynamıyorum. Bak kamera korkusu var abimizin.
Hey, you see the name of this town?
Ha ben oynuyorum.
Hmm, nice place.
Nereden sen oynuyorsun ben oynuyorum. Bakın oğlum nasıl güzel oynadım.
I think we can fix that.
Abinizden örnek alın lan.
Yalancı.
Tosta boyut atlatması da bir artı.
Bunu patlatması da bir artı.
Oo, lezzeti uzatması da.
Bunu patlatması da bir artı.
İçim kaşar.
Senin mallığın da bir artı.
Take it easy.
Bakın nasıl güzel oynuyor.
Hmm, nice place.
Polizei, polizei.
Hiç iyi oynamıyorsun.
I had to end like this, I guess.
Ziker, sker, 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 sker.
Ben de ses kes kes.
Hmm, never been here before.
Kes kes.
Hmm, nice place.
Ben ne
Hepimiz bir milyon adam öyle bir kişi ki ceza. Ama bu yirmi otuz lira nedir abi?
Yeah, some good times. Whoa, take it easy.
Bu iki bin üç bin.
Çok fazla para.
Bunu söylememiz bile bir suç. Videoda.
Money, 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 offer, azma.
Abuzuddin.
Ne Abuzuddin var? Abuzuddin kim? Kı. Well.
Ama zıttın kaldı bence. Yol yarışmayı niye kazandı?
Had some good times.
En son tura katıldı Ahmet abi.
Mor ben kazandım ha.
Yok.
Tosta boyut atlatması da bir artı. Oo, lezzeti uzatması da.
Dalga geçmeyin.
Never been here before.
Oha! Az önce olanı gördünüz mü? Elenmedim. Yoldan çıktım.
اللهم رب هذه الدعوة التامة
Never been here before.
Arkadaşlar diyor sen ölürsen yirmi
والصلاة القائمة،
sonra tekrardan doğuyorsa.
آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة،
Never been here before. Really far.
Güzel oynuyor abi.
وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته،
Çok güzel oynuyor.
Oha lan. Bakın telefonu bırakıyorum, benden iyi oynayacak bence.
إنك لا تخلف الميعاد.
Bıraktım ha, telefonu elimi sürüyorsam.
Never been here before.
Telefonu elimi
I'm not paying for that.
Ben sürmedim. Abim gelip pıt yaptı.
Hayır yol yamuktu.
He.
Yol yamuktu be.
Ben bilmiyor muydum yolun yamuk olduğunu gerizekalı.
Tosta boyut atlatması da bir artı. Oo, lezzeti uzatması da.
Senin gibi bir mal olması da bir artı.
Good old memory.
Var abi.
Take it easy. That's some distance.
Where's the
Ne dediğini anladın mı? Dedi ki, dedi ki çok kötü oynuyor.
Take it easy.
He tabii. Oynamayı öğret.
Bu size oynuyor.
Oğlum bak size abiniz oynamayı öğretiyor ha.
Aynen, tam tersi.
Abi bizi oynamayı öğretiyor, bizi çökertiyor.
<laughs> Yoksa oyunu mu tutuyor?
Fotoğraf, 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 fotoğraf.
Lan <laughs> fotoğraf.
Geri. Dem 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 dem.
Fotoğraf çekmiş yolun ortasında.
Dem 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 dem.
Dem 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 dedi amma.
Dem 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 dem. Dem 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 dem.
Sizin beyniniz nasıl çalışıyor anlamadım.
Tofu yana.
Aa tof yamayı parayla
Yo bedava.
yani oyun parası.
Take it easy.
Of yaman.
Bak adam.
Don't think we can fix that.
Gel hele.
Tosta boyut atlatması da bir artı. Oo, lezzeti uzatması da.
Emir dur, onu öyle kapatmana gerek yok.
Fotoğraf nasıl çekiliyor? Fotoğraf nasıl çekiliyor?
Abo
Take it easy.
Ben biliyorum.
Emir takılacak yeri kırıldı. Bunun geri tamir edilebilir mi? Şurası.
Sanırım.
Evet.
Acı taksana şunu ya.
Şeye ta, ta, aynen oraya takılır.
La takılacak yeri kırıldı işte.
Vay amına, o artık takılmaz. Sen salak olman da bir artı.
Kanım. Baba.
Ne yapıyorsun? Salla salla indir indir. Sok çek sok çek. Salla salla indir indir sok çek sok çek. Lan ne yapıyorsun, arabanın götünü mü gösteriyorsun? Ne yapıyorsun?
Arabayla giderken, arabayla giderken, arabayla giderken
Sikimi sallıyor. Sikimi sallıyor.
dayak yediriyor. Çiçin fotoğraf. Çiçin. Neyse. Bıt bıt bıt. Böyle fotoğraf çekiyoruz biz bu oyunda.
Götünü göstersene arabanın.
Denen. Yeter, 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 yeter. Oyuncu odasına gitmem annem izin vermiyor. Keşke gitmem.
Göt demek kötü bir şey değil.
Kötü bir şey değil. Hay. Sonra dur dur. Ay. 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 <laughs> Tofu'ya hoş geldiniz.
Senin ismin Tofu.
Her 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 yer. Her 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 yer.
Ya.
Bunu mu oynayayım? Bunu mu oynayayım?
Aynen oyna.
Mehmet, Mehmet, Mehmet'ayım.
Şimdi burayı, burayı açtım.
Bu saçma oyunu nasıl oynuyorsun sen
That was some good times.
Hiç güzel bir oyun değil.
Ouch. Don't think we can use that.
Feçita, feçita.
Yok Feyzi'de.
Take it easy.
Hoş geldin Layfa.
Whoa, take it easy.
Oh, wow, ağır ol.
Hoş geldin baba.
Hmm, never been here before.
Lan aç. Lan yoldan çıktın, nereye gidiyor?
Bilmem drift ata ata geziyorum.
Hmm, never been here before.
Ay, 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 ay.
I'm not paying for that.
Oha! Yaptım lan! Rekorumu kırdı! Rekorumu kırdı!
Whoa!
Oha ne oha? Dana mı var? Abicim oyunun nasıl oynandığını öğrendim.
<laughs> Just what I needed.
Puh söylemez olaydım, çarptım. Oha!
That was close.
İçim Kefir bağışıklığı desteklemenin en lezzetli yolu.
Parası kazandım.
Doğal probiyotikler artı enfes meyveler.
<laughs> Good old memories. Watch it.
Numarayı öğrendik. Benim karşıma da benim gibi bir lal koymuştu.
Whoa, take it easy.
Benim karşıma koyduğum malı yendim.
Whoa, take it easy.
Wow, ağır ol bebek. Ay.
Hey, you see the name of this town?
Cin cin cin.
I'm not paying for that.
Ben bu oyunu oynayamıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Söyleyecek bir şeyim yok. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.